Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir rekor denemesi yapacağız. Bugün Brawl Stars'ta tam altmış iki tane görev yapacağız.
Sipping on dubs, blowing that smoke, catching nicotine buzz. Living in the moment, giving no fucks.
Görevler bölümüne gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an çekiliş hesabındayız. Bu arada çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup kesinlikle yorumlara katılıyorum yazmayı unutmayın. Milyonda altmış iki tane günlük görevler dahilinde tam altmış iki tane görev şu anda bizi bekliyor. Bugün tek videoda yapmaya çalışacağım. Benim için zor ve çok uzun bir video olacak. Bu video özel tam otuz bir bin altı yüz altmış dört like istiyorum arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman haydi videoya. Tek hesaplaşmayla başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Aa, aa orada bir karambol var. Colt aldık. Very nice. Şuraya ayı bırakalım bari. Çok iyi abi. Shelly'yi de indirdik. Very nice. Ayının peşinden gideceğim. Aa, bir Nita daha var. Nita'nın canı az. Nita öldü. Çok. Ve ilk elden mükemmel bir win alıyoruz. İlk el bir win. Abi hiç ona gitmeyeceğim. Ama o El Primo, El Primo'yu alırız. El Primo'yu alırız. Alamadık. Aga çok iyi, çok iyi. Onu aldık. Rosa'yı da alırız. Rosa'yı da alırız. Hadi be. Çok güzel. Ve ayımız. Ana. Canım az, canım az, canım az. Bizim ayı alır onu. Çok iyi abi. Attık yükümüzü. Aşağıdaki Jessie'ye dadanalım derken çok iyi. Oraya. dokuz yüklü hiç ayı kullanmak istemiyorum. Çok iyi abi, indirdik. Geçmiş buraya pusmuş abi. Shelly'yi de indirelim. Ve yani çok iyi ilerliyoruz. Acayip iyi ilerliyoruz. Rütbe sıfır. Çok iyi oldu bu. Görevleri çok kolay tamamlayacağız. Abo Jessie de biriktirmiş. Jessie indirirsek çok iyi oldu. Bitiriş. Şuraya atarsak biter. Çok güzel be. üçte üç, üçte üç. Devam abi. Jessie indiririz abi. Çok güzel. Bunu indiririz. Çok güzel abi. Very nice. Kaçtı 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 kaçtı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son kişi de oradaysa very nice olur. Ve mükemmel. dörtte dört. Oto basıyorum. Hiç adam da hareket etmiyor. Çok iyi abi. İkisi de buradaymış. Sak. Çok güzel. Ve mükemmel. beşte beş. beşte beş. Çok iyi ilerliyoruz. Abi şu görevlere bak ya. <laughs> Mükemmel abi, mükemmel. Ay görmemişim. sekiz tane kasmış bu. Onun avradını satayım. Çok iyi abi, canını azalttık. Very nice, mükemmel. altıda altı. Evet, son kişi de oraya pusmuş. Ve yedide yedi aga, mükemmel. Çok iyi gidiyoruz. Orada bir Barley gördüm. Ultimizi de açarız. Rosa'yı alır mıyız? Rosa'yı alırız. Öleceğim. Çok iyi kaçtık, çok iyi kaçtık. Bir tane daha yatalım. Kendimizi garantiye alalım.
Çok iyi abi. Ayımızı indirdi. Shelly'yi de indiririz. Very nice. Cam ayımın canı yenilensin derken mükemmel. sekizde sekiz. Yanıyor eller, yanıyor. Nita'nın görevleri bitti fakat tek hesaplaşmada daha birkaç görev daha var arkadaşlar. Birkaç el daha gireceğiz. Ve sekiz rütbe yaptık şimdiden. Gayet iyi oldu. Rank da kasmış olduk. Daha sıfır hesap, çekiliş hesabı dediğim gibi. İşte rankı mankı yoktu zaten. Koltuğumuzu indirmiş olduk. Çok iyi abi. üç yaptık yükümüzü direkt. altı kişi kaldı karşımızda. Rosa'yı biraz vuralım. Ayımız da vursun. Çok iyi. Rosa'yı indirdik. Jesse'yi de alırız abi. Jesse köşede. O very nice. Çok iyi. Poco'ya da bir ulti atsak çok temiz olacak. Ve Poco'yu da indiriyoruz. dokuzda dokuz abi. dokuzda dokuz. Oo Rosa. Hayır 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 hayır. Lütfen benim peşimi bırak. Çok iyi abi. Orayı bir ayağa atsak temizleriz. Hayır öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Üstüne gittim. altmış üç can. Oo burada musallat oldu bize. Ayı bıraktık. Ayı ona vurur. Hatta alırız onu. Hayır. Çok iyi. Yaşarız. Yaşarız. Öleceğim, öleceğim. Öldüm ya. Ya abi ölmemeliydim. Olsun devam. Hayır hayır hayır. Beleş gidecek. Son anda abi, son anda bir an el gidecek diye altıma sıçtım. Derken indirdik. Çok güzel koltuğu da indirdik. Jack'e sıkıştırdık orada. Vur aga, vur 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 vur. Şöyle önüne atalım. Çok güzel. Mükemmel bir win daha. Kaçıncı olduk sayamadım ben. Dolmasın dolmasın dolmasın. Abi kaçtı ya. Vallahi çok sağlam kaçtı. Jesse'ye vururuz. Poco. Hayır hayır, Poco bizi indirmesin de. Poco'yu ölmeyelim. Çok güzel. Poco'yu da indirdik. Son birebir kaldık. Yükümüzü altıladık bile. Adamın yeri belli. El Primo. Lan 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 lan. Çok güzel. Mükemmel bir win daha geliyordu. on rank rütbesini on yaptık. Bakalım kaç tane kasmışız. Çıkış diyorum. yüz yirmi beş kupa. dört bin sekiz yüz elli. Oha! Oha, dört bin sekiz yüz elli ve yüz yirmi beş kupa sadece Nita'nın görevlerini tamamlarken. Sıra Barley'de. Abi yirmi, yirmi dördüncü dakikaya girmişiz bile. Bu video birazcık beni zorlayacak. El Primo'ya bayağı vurduk. El Primo ölür sanki. El Primo ölür mü? Öldü. Hadi be, ilk el ilk win. Şöyle biraz oto attım. Şöyle <laughs> çok güzel bir windi. Primo'yu gördüm orada. Ay ulti atacağım derken kaçtı mı? Son anda ölür mü lan, ölün. Korktum ya, çok korktum. Onunu satayım, yedi yapmış yeri, ne yaptın? Şöyle atsam ulan niye ileri atmadım ki? Öleceğim. Çok iyi kaçtım.
Çok iyi. Mükemmel bir win daha geliyor. ikide iki. Biriktirmiş. Terbiyesize bak, sekiz yaptı bir de. Şöyle alsak ultimizi. Abi bomba yağmur yağmur yağmur. Yemin ederim yağmur gibi. Mükemmel bir win daha geliyor. El Primo sen ne yaptın? El Primo onları da aldı. Abi işimiz yaş derken ölür mü? Abi ölecek. Ölecek misin? Öleceksin galiba. Anlaşılan öleceksin gibi. Ulan. Lan bari bir tane vurayım lan. Bir tane lan. Lan bir tane lan. Şöyle ulti atalım. Ölür müsün? <laughs> Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Çok iyi be. <laughs> Mükemmel bir win daha. Abi çok nooblar. Allah'tan rankımız düşük abi. Tamamladık. O yarısını tamamladık arkadaşlar. Yarısını tamamladık. Geriye kaldı bir yarısı daha. Lan El Primo benden kaçtı. Şuraya bir ulti. Onu da indireceğiz. Onu da indireceğiz. Can az kaldı. Mükemmel bir win daha geliyor. Çok iyi abi. Şansımız üzerimizde ve rakiplerinde ranktan ötürü noob olması benim çok işime yarıyor. Arkadaşlar cidden lütfen like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen sal beni. Şöyle bir ulti atarsak onu da indirir miyiz? Onu da indirir miyiz? Ve bir win daha geliyor. Temiz abi, çok güzel. Ölür müsün? Yapma, ulti de çöp oldu derken ultinin üzerine geldi. Hadi lan. Lan. Lan üç yüz can. Hadi be. Hadi lan, az kaldı. Can az kaldı. Sonunda be, işte bu. Bir rütbemiz yedi oldu ve Barley'in görevleri de bitiyor. Bakalım kaç puan verecek? Çok merak ediyorum. Çıkış dedim. yetmiş altı kupa, dört bin üç yüz. Ohoho! dört bin üç yüz ne demek? Şimdi de Bull'un görevleri var. Aa, bak orada bir çatışma var. Oraya uçarım abi. El Primo kaçtı ya. Hadi biraz vurur muyuz? Vuramadık. Shelly indirir. Çok güzel. <laughs> Aha, mükemmel bir win. Mükemmel bir win geliyor ilk elden. Şöyle bir fake atarsak, Poco'yu da indirsek çok güzel olur. Barley'e uçmam lazım. Abi fake yedik ya. Alır mıyız? Barley'i de alıyoruz. ikide iki. Abi Poco oraya alana kadar. Anam. Ve mükemmel bir win daha geliyor. Çok sakin. Rosa bana da alacak. Gel Rosa. Gel Rosa. Rosa'yı da indirdik. Buradan iki uçuşumuz var. Aha, El Primo'ymuş. Çok güzel. Mükemmel bir win daha alıyoruz. Aha, bir tane Bull görüyorum derken Bull kaçtı ama peşinden giderim. Ve tam dibine gidiyorum. <laughs> Mükemmel. Aha. Sona kalanı gördük. Kanka geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Mükemmel ilerliyoruz. Top yargı dağıtıyor abi. Yargı dağıtıyor. Öldürür müyüz? Öldüremi kırk yedi can. Ulan gitti başkasını öldü.
Gel kanka gel. Kanka gel kanka gel. Mükemmel mükemmel. Ama Nita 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 hemen ölür. Buradan da Rusya'ya daldık mı mükemmel bir win daha geliyor. Çok iyi. Aa, Jesse'ye bak. Ana lan Jesse lan. Mükemmel bir win daha geliyordu. Bunun görevi bitti. yedi rütbe yaptık bunu da. Çıkış diyorum. Bunun çok olmaz diye düşünüyorum. seksen kupa kasmışız ve bin beş yüzde sadece buldan geliyor. Arkadaşlar geldi sıra koltuğa. Mükemmel. İlk kere ilk win. Hızlıca kaçıyor ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Mükemmel bir win daha alıyor. Burada bir kolt daha. Lan yürü. Terbiyesiz seni. Onunu. Ananı. Hadi lan. Çok güzel. <laughs> Abi rankım düşük işte bu ya. İşte bu ya. Aha gördüm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Görüyor musun? Pusmuş pusmuş. İndiremedim. Vallahi artık ultiyi attım derken son anda indirdik. Rosa yapma Rosa. Rosa çok güzel be. Mükemmel bir win daha. Rosa tehlikeli. Rosa çok tehlikeli derken Rosa indirir miyiz? Az kaldı. Çok az kaldı. Hayır. Hayır. Abi olamaz. Yes be. Görevler bitti. Görevler bitti. yetmiş dört kupa. dört bin yüz yetmiş. Mükemmel bir sayı. Mükemmel bir sayı. Görevlere bakmak istiyorum tekrardan. Abi nereden nereye altmış iki tane tamamlayacağım abi. altmış iki tane ta hava karardı ama. Ama o altmış iki görevi tamamlayacağım. Artık şöyle birazcık zaman alacak. Şöyle ultiyle vurduk. Çok güzel abi, canı azaldı. Bir tane daha ultiyle vurduk. Mükemmel bir win. Mükemmel bir win. Edgar beni bekliyor değil mi? Beni bekliyor. Bana atlayacak değil mi? Bana atlayacak. Çok iyi. Çok güzel. Tamam tamam hadi gel. Eline sağlık kanka. Uzatmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi açıldı. Kanka sal beni bak. Sal beni. Bir daha söylüyorum, sal beni. Şöyle şu boyu indirebilir miyiz? İndiririz. Çok güzel. Boyu son anda aldık. İndirir miyim? İndirir miyim? Aa, kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçtı ama gidecek bir yeri yok. Çok güzel. Mükemmel. Onu da aldık. Shelly'yi de indiriyorlar mı? Şöyle vursak Shelly'yi de indirdik ve bize de alacak değil mi Edgar? Ultim açılır mı? Mükemmel, mükemmel bir win daha geliyor. Bu ya. Temiz kill. Hadi lan. Hadi lan, çok iyi. Ulan benim de ultim bir açılsaydı. Şöyle şöyle vursak çok güzel abi. Lan. Çok güzel vurduk. Max sal beni Max. Max sal beni.
Şöyle vursak onun canı az, max indirir. Very nice abi, hesaplaşma al kanka. Bu kadar abi. Hiç hiç uğraşamam. Direkt sal gitsin. Direkt sal. Ama bu da bitti arkadaşlar. Allah'a şükür. Geriye kalan görevlere geçelim. Very nice. Colt'u da öldürür müyüz? Colt da ölür mü? Öldü. Colt da öldü. Aa, takım arkadaşı doğmuş. Rosa. Şöyle bir ulti atarsak, onu da oraya sıkıştırırsak, buraya da bir tane atarsak ve çok güzel. Şimdi ulan Shelly alacak değil mi? Ama bayağı vurdum, bayağı vurdum. Shelly'e de bayağı vurdum. Hadi lan. Hadi win geliyor. Hadi be. Win geliyor. Mükemmel bir win. Bu kadar basit abi ya. Rakibimiz kolsuz. Benim arkadaşlarım, benim takım arkadaşlarım daha da kolsuz. Ulan hadi lan Surge al artık. Mükemmel bir win daha geliyordu. Az kaldı. Şu var. Ve çok iyi. Onunu satayım bak. Adam sekiz tane puan biriktirmiş ama hala pusuyor ve bu kadar ya sonunda be. Arkadaşlar bu da bitti. Az kaldı. Haydi bakalım sıra elmas kapmacada. Benim ulan Tomar ne kill çaldın lan. Mükemmel ilk win. Çok güzel ikinci win. Bir win daha. Abi telefonun şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar, gizli kahramanı görüyorsunuz. Serhat'la bir görevim vardı. Takım arkadaşlarımla oynamam gereken bir görev. Serhat'la o son beş maçı da yaptık. Bir dört win, bir mağlubiyet. Şöyle görevleri de göstereyim. Yani sen yapmadın, yalan malan yok arkadaşlar. Allah'a şükür altmış iki görevinde altmış kişisini bitirdik. Bugün bu arada günlerden cuma, saat Cuma mübarek olsun arkadaşlar.
Cuma mübarek olsun.
Bu arada hafta sonu falan gider ancak bu video, çünkü montajlaması birazcık e, zamanımı alacak.
Pazar günü filan.
Brawl Stars oynuyorum, tam iki buçuk saat bunun ekran kaydı var. Ya lütfen bir beğenirseniz mutlu oluruz biz de arkadaşlar. Çok yorucu bir videoydu benim için. Bir o kadar montajlaması da patlatacak. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Yine atıyorum.
Tamam, şimdi ben sana bunların hepsini atacağım.
Bittik.